Arkadaşlar ya. Şimdi üç medium class mı giriyoruz? Ben çok kısa bir tanıtmak isterim insanlara. Arkadaşlar, oyunu üç class'la oynayabiliyorsunuz. Light, medium, heavy. Hepsinin yaptığı şeyler farklı. Eğer isterseniz, oyun sararsa, merak ederseniz söyleyin. Class'ları değişirim, deneriz. Hepsinin kendine has özellikleri var ama ben en çok medium oynamayı seviyorum. Çünkü oyun bir movement oyunu. Bir de şimdiden yanlış anlaşılma olmasın, ben otistik gibi oynayacağım oyunu. Böyle tuhaf tuhaf yüz şekillerine gireceğim. Hani tryhardken olduğum. Laf yapmayın, siki veririm belanızı, haberiniz olsun. Tamam, ben hazırım. Diyecek bir şey olan var mı?
Bence iki turret giymeliyiz.
Ben turret'ım.
İki turret. Tamam, İrem de mi turret? Ben healer olurum.
Bence ben healer olayım.
Bence ben healer olayım.
Bence ben healer olayım.
Ben de olayım bari ya.
Bence ben healer olayım.
üç healer.
Ya tamam, ben ne istiyorsun hayatım, söylesen.
Sen turret al, turret alırsan daha kolay adam vurursun. Heal'la uğraşmazsın abi. Elin silah tutar.
Tamam. Turret'ımızı alıyoruz. Her class'ın üç tane de şeyi oluyor. Weapon'ları falan farklı olabiliyor. Bunları oyun içinde kastığınız puanlarla açıyorsunuz. Pay to win sıfır. Hani pay, para vererek sizi oyunda ileriye götürecek hiçbir şey yok. Sadece skin alabiliyorsunuz. Aga biri bıçakçıyı alsın. Deneriz deneriz. Sıkıntı yok. Alt tab tayfa bir daha gel. Ve bu sefer gitme amına koyayım.
Ben bir şey diyeceğim ya.
Haklı.
Heh.
Shield alayım mı ben? Medium'a.
Ee,
Yani sen bilirsin. Seni sarmayabilir ya.
Büyük ihtimalle ya.
Biraz ağır bir gameplay var.
Hak.
Sen bilirsin.
Usta.
Ruh hastası Fırat biraz seviyor arkadaşlar öyle şeyleri.
Tamam, Scar aldım.
Böyle he- heavy alacaksın abi.
O ruh hastası ya. O, o sever.
Roket atacaksın abi. Kalkanla vuracaksın abi.
herkes seçti mi?
Arkadaşlar, her oyun betlerimiz açık. Buradan da Vetçi tayfaya da selamlarımızı yollayalım.
Kolay gelsin.
Ben seçimimi yaptım. Hazırım. Dur, hayır bir dakika. Equipment. Uh, Guardian Turret nasıl editleyeceğim bir dakika. Equip, hayır. Contestant edit. Guardian Turret. Okey, aldım.
Arıyorum, go o zaman.
Go go go. Oyunun böyle sunduğu bir hype var arkadaşlar. Biz ona düştük. Böyle işte taraftarlar bağırıyor. Seni sunan sunucular var falan. Güzel yani, akıyor. Otistik moda geçiyorum. Otistikler no offense.
Afiyet olsun. Hmm.
Eyvallah.
Bir kasıyor mu kasmıyor mu onun kontrolünü yaparız. Sonra devam ederiz.
Sıçma yok abi, sıçma yok.
Oyun çok akıcı bir oyun oğlum. Oynaması zevkli bence, izlemesi de güzel.
Biraz yavaşlatmışlar beta'ya göre sadece. Hani
Öyle mi diyorsun?
Evet, bence de.
insanlar daha aim alabilsin diye.
Bence de yavaşlatmışlar.
Ama bu da benim işime gelmedi şahsen. Ben zaten alıyordum.
Allah Allah.
Siz de alıyordunuz. Bir sürü kişi şikayet etmiş onu.
Yavaşlatmışlar mı? Ben hiç öyle hissetmedim lan. Bir, bir ay...
Oyun yavaşlamış.
Bir tık yavaşlatmışlar.
All right, the ultra rares, the Vogues, and finally, the
Silahımı değiştirmemişim ya.
Let's go!
Kingfish.
Kingfish!
Let's go.
Let's go, everybody.
Let's go boys!
Ananı sikeyim. Sarı Süley kasıyoruz galiba.
Welcome to Quick Cash, where speed is the key to victory.
Oo, okey dur.
The first team to stash enough cash will reign supreme.
Sedatsız oynuyoruz.
Biraz fazla mı yakındık ya?
Right on the money, Scotty. Speed is key.
Bir önce full screen'i alayım. V-Sync'i açayım.
V-Sync'i kapatmalısın gibi.
Kapalıydı zaten.
Geldiler. Koy turret'ını buraya.
Dur aga ben yokum.
The Kingfish are bursting into Vault one.
Tamam şimdi nasılız arkadaşlar?
Sana demedim zaten.
Oğlum ne oluyor?
Yanarak öldü.
And just like that, we got our first
Sonar çıkıyorum.
Deploy jump pad.
elimination of the match.
Got some trigger-happy
Çatılar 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 tepenizdeler.
Çatıda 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 at.
contestants out there today. Love it.
Atlamadı.
Çıkıyorum çatıya.
All but one contestant eliminated on the Ultra Rares. They need to hang in there.
Solunuzda solunuzda gel Alper.
Öldü.
Öldü.
Evi düştü burada yukarıda.
The Ultra Rares will need to come back from that
I'm coming to
Biri beni alsın.
wipeout.
be. Alayım.
Sen götür, sen al.
Alıyor.
Yanıyorum ben.
Aşkım sen beni alacaktın.
Geliyorum.
Oğlum atmosfer çok güzel ya.
Yukarıda eleman.
The Kingfish are all fired up.
Çocuğa yardıma gel.
They've started our first cash out.
Orada ikiler. Size mi döneyim?
Bence bize gel.
Ben gidiyorum aga. Ses çok mu yüksek chat ne? Ses çok mu?
Jump pad here.
Geliyorlar.
Arkamdan geldi. Aa, ölüyorum. Pompalını sikeyim ya.
Aa! Aa! Heal lazım.
Ha beni de aldılar. İçeride morlar, tipler.
Oo!
Hamdolsun.
Yarrağı yedik beyler.
Tamam biraz kıstım chat.
Bunlar savaşıyor, hala alamadılar.
Tamam biz doğacağız şimdi, sıkıntı yok. Ben biraz ayarlarla uğraşıyorum.
Ne dedi ne dedi? Alıyorlar.
Pembe çalıyor.
The Kingfish have
Okay, let's go.
Family'nizdi.
respawned. Let's see how they bounce back.
Sonar çıktım. Şey koyacağım, pet koyacağım.
The Ultra Rares are in pole position.
Kasma yok değil mi modlar?
İlk kattalar. Oğlum nasıl ya? İndirdi beni direkt.
Bilmiyorum, sizi
This is a rough spot for the
Ya bu
öldürdüler.
Kingfish.
adamın eğimi fazla iyi.
One remaining contestant is trying to keep them in the...
Ananı.
Ben sikarı koyamıyoruz.
Adam atladı vurdu. Fazla.
Aldılar.
The Kingfish will need to come back from that wipeout.
They just couldn't finish strong.
Garlock the Destroyer anamızı sikmekle meşgul.
Get it, Scotty?
Evet beni de sikti.
Halledeceğiz abi.
Gerçekten Garlock the Destroyer ya.
Arkadaşlar her yer yıkılıyor oyunda. Galiba vereceğiz ya. İlkini vereceğiz abi. İlk cash out'u.
The Kingfish are rejoining the match.
Garlock sikişte be.
Initiating a scan.
İlk elin günahı olmaz değil mi abi?
Yok bu.
İlk elin günahı olmaz.
Sonar grenade out!
Olmaz ya.
Oğlum niye her yer yanıyor sıra sıra?
Aa ben de yanıyorum.
Bize heal gerekecek. Yanıyoruz. Verdik abi. Adamları öldürelim yeter.
This is exactly what the Ultra Rares needed.
Şuradan geliyor.
They've pocketed our first cash out.
Önümde.
Gördüm.
Biri öldü.
Öldü.
Bir tane daha var.
One more.
Time'ı wipe atıyor.
Same place. One more.
Biri öldü.
Öldü. One.
Aşağıda.
In there!
Mermim kalmadı herif low.
Spotted an enemy.
Öldü. Kalk abla.
Ne orospu evladı. Eleman bir can kaçıyor.
Öldü.
Öldürdünüz, bravo.
Alas, the Ultra Rares have been
Volta.
Chat ses hala çok mu amına koyayım?
wiped out.
Değildir ya. Karşıda biri.
Enemy spotted down there. The Ultra Rares are back in play. Vault two is being unsealed by the Kingfish.
Neredeler?
Geliyorum, karşınızdalar.
Kırıyorum.
Deploying jump pad.
Karşı.
Çatıdan geliyor.
Bulamadım.
No. Hah.
Karşı çatı, çarpı karşı çatı.
Low H P. Half'tan biraz az.
Outgoing sonar check.
Volt nerede?
Nereye gitti lan?
Volt aşağı mı düştü? Volt nerede?
Aşağı mı düştü?
Aldım Volt'u.
Tamam.
Ama ölüyorum. Füze atıyor adam bana.
Mermi kalmadı.
Heal lazım ya.
Sendekini aldım. Sendekini aldım. Geliyorum peşine.
A cash out'a gidiyorum. Arkamda sen mi varsın?
Ar üstünde üstünde.
Tepedeler.
Çatıda. Arkada var. Peşliyor bizi.
<laughs> Kaç abla kaç, yaşamak istiyorum.
Scanning for opponents.
Aa!
Neredesiniz?
A cash out.
Koşuyor.
Koşun, kaçın. Ben adam indireceğim.
Öldüm yolda. Ya.
Deploying jump pad.
Peşledi piç. Gorlok amına koyayım yine.
Gorlock the Destroyer. Silah sesi çok mu yüksek? Kısacağım abi. Bildireceğiz abi. Yapacağız. Arkanın, arkandan çok feci gidiyor. Bence kaç. Koyma, kaç.
The Kingfish may lure someone into stealing. They've started a cash out.
Koydu bile. Git yardıma git aşkım.
Yardıma nasıl gideyim oğlum ya? Çok uzağım.
Nasıl nasıl gideyim?
Yok yani şu an koyarsa gidemem. Sigaradan öleceğim usta.
Alma senin ananı sikerim bak.
Sonar insanları görüyor arkadaşlar. Tarama atıyor yani.
Gidip turret'ını koyman lazım.
A
Tamam, deneyeceğim.
Çalıyorlar.
Tarıtım yok.
top-notch steal from the Ultra Rares.
Ben öleceğim.
Sen değil Sedat.
Ben adamlar bir anda göt deliğime damlama yaptılar. Sesi kısıyorum chat. Tamam, azıcık kıstım. Şu an her şey kaymak mı? Akıyor muyuz?
Merdivende.
Ya siktir git, öl artık ya. Adam yanarak ölmüyor.
Team-wide mishap for the Kingfish.
Bekledim de çok bekledim, gelmedi.
Tamam, verdik, gidip alalım geri abi.
Alırsınız. Aa, morlar da orada. Heavy ile savaşıyor.
Abi ortam burada bayağı gergin amına.
Abi yakın burayı, yakın. Bir şey yapın.
Doğmadım ben daha. Çok mu uzağız?
The Kingfish have respawned.
Değiliz. Uçarak gidelim.
Vogue stole a cash out.
They just upped the ante.
Scanning for opponents.
Sonarda varlar kuzen, görüyorsunuz.
Scanning that area.
Karşımızda.
Öldüm, alttan öldüm. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Nasıl vuruyorsun öyle ya?
Gorlok. Sikeceğim Gorlok. Çok low merdivende.
Gorlok.
Oğlum ne oluyor?
The Vogues will need to reboot. Team wipe.
Kovdum. Ama alamadık gibi ya.
Gitti ya. G G.
Adamlar ikisini de aldı değil mi abi?
He, G G. Gorlok kazandı.
İkinci olduk. Betler dağıtılsın, yenisi açılsın arkadaşlar.
Bu arada Gorlok'tan fazla hasar vermiş size.
With fame and fortune on the line today, our contestants sure gave us a great show.
La Gorlok kilit noktalarda öldürdüğü için öyle oldu ya.
We'll see you next time on the finals.
Evet evet.
Team Co-op sıfır ne alaka oğlum? Takım oyunu la bayağı. Sponsorun yerini değişeyim. Ne var yukarıda? Ha evet doğru.
Ee, sen niye bizden bu kadar uzak oynuyorsun aşkım?
Ya yayındayım ya, fark etmiyorum hiçbir şey amına koyayım. Tamam beraber oynayak. Şimdi sikeceğiz abi.
Şey, heal atamadım yani ikinize de.
Evet. Ben de uzakta oynadım, pardon.
Burada yüz kişi bir adaya atılmıyor arkadaşlar. Öyle bir oyun değil bu ama.
Nasıl ya?
Chat öyle bir oyun zannetti usta.
Ben Scar aldım.
Ben silahımdan memnunum keleşi.
Ee, şu şeyi nereden değiştiriyorduk? Y, H, H, bu hareketlerini.
Lan nereye alacağım chat ya? Chat bir, bir emote spam yapar mısınız? Maksimum chat nereye çıkıyor onu bir göreyim. Tamam yeri iyi. Yeri iyi okey. Next game betler açık. Ananın amı kanka. elli yedi satırlık yapma da başkaları da zevkini alsın bunun. Master'dan, Master'dan değil e, e, S F X sesini kısar mısın? Okey kısarım. İyiyiz değil mi abi?
Çok iyiyiz.
Woohoo! Visker tarlalı gimli. Eyvallah.
Ustam burada dokuz kişiyi bir yatağa mı atı?
Bir yatağa atıyorlar dokuz kişi ustam.
Now, the Vogues,
Vay şerefsiz.
Abo.
the Ultra Rares,
Yarrak kafalıya bak.
Adamı gördünüz mü?
and finally, the Jet Setters.
Arkadaşlar biz Jet Setters'ız.
And they are off.
Sikelim hadi. Galiba Volt
Quick
Map kötü ya.
karşıda.
cash. It's a mad sprint to the finish.
Okey. Ben seviyorum la burayı, fena değil.
First team to bank our total target gets the glory.
Silah sekmesine baktım arkadaşlar. Sakin.
Exactly, Scotty.
Bayağı sekiyor galiba. Sola sağa dikkat edelim.
Let's see who rises to the occasion.
İçeride adamlar alıyor. Tarıtı koymuşlar.
The Vogues are opening Vault one. Get ready. The
Eleman low.
Ama Volt'u da buraya koy zaten.
arena is about to rock and rumble.
Bir turretları daha var.
Amını s- o, o yak-
O yakmayı biz mi attık? Heal lazım bana.
Bir au.
Ben atmış olabilirim ya.
There it is, our first elimination of the match.
Her yer yanıyor cehennem.
Adam görünmez olmuş. Bıçakladı beni.
Low biri. Ben kaçırıyorum abi parayı.
Kaçır.
Çok iyi. Ben kendim doğarım. on dört
Aa!
B'ye gideceğim.
saniye.
B'ye gideceğim.
The Jet
Ben de onu
Öldünüz mü?
Setters are
öldüm.
Katanalı bir oç var abi maalesef.
facing a potential team wipe.
Ben de onu öldüm.
Let's see how their last contestant fares.
Biz sana güveniyoruz.
Hem de görünmez bir oç.
Ölmem değil mi abi? Yok ya. Love'dum seni sikerdim çocuk. Seni sikerdim çocuk. Wipe yedik mi? Beni de alırsanız güzeliz.
Yemedik.
Güzel. Heal da alayım. Önümüzde eleman. Gidiyor bak bak bak.
Oo, silah ne güzel sekiyor.
Öldü. Parayı da bıraktı.
Bir tane de sol.
Solun solun yakın solun yakın.
Adam yanımızda.
İkiler. Orası iki. Aynı yer iki. Biri düştü.
Heavy öldü, heavy öldü, heavy öldü.
Diğeri de orada. Tamam o da öldü.
Helalsiniz. Vault burada.
Al parayı uza. Al parayı uza.
Yikes. Team wipe for the Ultra Rares.
Nereye gideceğiz?
I'm sure they're hoping those wipes will be few and
Hangi volta gideceğiz?
B'ye
far
B'ye gidelim.
gidelim.
between.
Şey koyacağım. Jump pad. Arkanızda hemen.
Öleceğim.
Gelmiş.
Bir yaprak gibi yerde kaldım.
Ölüyorum.
Yürü abi düz yürü.
The Ultra Rares are back.
Eleman takip ettiğine pişman oldu ama.
on iki canım var. Çok da pişman değil.
Of peşimdeler ya.
Doluyor canım.
Dibine düştüm. İbn Sina'nın çok sevdiğimde tarihi bir figürdür. Amanı siktimin evladının dibine.
The Jet Setters are looking to make a name for themselves. First cash out started.
Aşkım git de şu cash out'a tarıtını koy ne olur.
Ölüyüm oğlum, koyayım tamam. Keşat'a gidiyorum değil mi abi? Ben Keşat'a gidiyorum.
Nasıl çıkacağız yukarı? Mer şey merdiven var. Geldim cash out'a.
Ya sen ne yapıyorsun?
Çalıyor.
Ya tank var peşimde.
Siktir ya, kaydığım yere koltuğa takıldım. Seni bulacağım çocuk. Pele ananı sikeceğim seni.
Ya birini tuttum öbürü çalıyor şimdi.
Team wipe calamity for the Jet Setters.
The Ultra Rares are serving up a sizzling comeback.
Alıyorlar. Aldılar zaten de.
Fantastic steal by the Ultra Rares.
Tamam, beraber saldıralım, geliyorum.
One skilled play can change the game.
The Jet Setters have returned to the arena.
Jump pad koyacağım, bekleyin. Arkanıza koydum.
Let's get airborne!
Şuna zıpkınla yukarı koy.
Yukarısı online.
Outgoing sonar check.
Katana.
Aşağı
Yarrağı yedim
Aşağı düştüm.
düşürdüm.
katana. Öldü. Başkası vurdu.
Aşağıda birini öldürdüm.
Ben yukarıda öldüm. Revive var mı? Yukarısı online ama.
Var. Kalkabilirsen var.
Geliyor, adamını revive'ladı.
Nasıl çıkıyoruz yukarı abi?
Vardır değil mi çıkış abi? Vardır değil mi?
Vardır abi.
Çıktım.
Nasıl çıktı? <laughs> Abla nereden çıktı?
Oğlum tırmanacağım.
Vur defibi bana, vur defibi sikeyim analarını.
Nereden tırmanacağım?
Bana heal da lazım. Oradalar bu arada.
Neredesin?
Throwing sonar grenade!
Adam füze atıyor. Ananı sikeyim. Yaşayacağım.
Abi beni öldürdüğüne inanamıyorum Gavat'ın.
A crucial moment for the Ultra Rares.
Çal abi bizde.
One mistake by their last member and they'll get wiped.
Çal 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 çal. La vuruldum.
Koruyun! Koruyun!
Çaldın mı?
Katana.
Çaldın bizde.
Turbulence, the Jet Setters are soaring again.
Sıkıntı yok. Katana'yı yarrağıma alabilir.
Yeah.
This is exactly what the Jet Setters needed.
Aldık.
They pocketed our first cash out.
Öldüm. Çok fazla kişi varmış. P T S D ya.
Abi her class'ın chat bayağı şeyi var.
The Ultra Rares will need to reboot.
Ee, nedir onun ismi?
Team wiped.
İşte heavy'lerin mesela armor koyması, shield açması falan var.
They might be rare, but they're not in mint condition anymore.
Light'lar daha piç, hızlı, kılıç mılıç kullanabiliyorlar. Kılıç biraz O P. Medium'lar daha çok support.
A long-awaited return to the arena for the Ultra Rares.
Medium'lar çok iyi fight diyor, öyle deme ya.
Medium'lar daha piç işte yani. Piç fight. Vur çık vur çık. Ama çok low canları var. Heavy'lerde bullet sponge. Bu, bu. Come on Mori.
The Vogues are trying to leave their mark. They're unlocking Vault two.
Ölmedi ya götü olanı. Abi çok N-word ve E-word atasım geliyor.
Bence dayanırsın.
Bak bu light mesela. Anası sikildi adamın baya. Alttan top atıyorlar.
A team wipe mishap for the Vogues.
Düştü Bolt.
Invis var burada bir yerde.
Like a bad outfit, their strategy didn't quite come together this time.
Ben gelemiyorum oraya.
Neler oluyor?
Aldım aldım. Adam var peşimde.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa, nereye gideyim?
Bilmiyorum. A C sen söyle, kovalayacağım.
E, katana katana.
All eyes are on the Ultra Rares' last contestant.
Kaldıracağım ben. Sen al kanka.
This could be a chance for them to get on our highlight reel.
Heal lazım bizim hepimize. Bana değil de.
C cash altı gidiyorum.
C K... Aha!
Aa!
<laughs> Jump pad atacağım.
Jump zone here.
Ne oluyor?
Şeyi kırdım.
Yetişirim ya.
Rappel'ı kırdım.
Outgoing sonar check.
Sonar çıkıyorum.
Throwing sonar grenade.
Hem çok net broken değil.
Fight.
Sol sol sol.
Belki iyi oynuyorumlar amına kodum.
The Jet Setters have commenced a cash out.
Broken yerine. Flankleyeceğim onu. Öldü. Pele ananı sikeceğimi söyle. Katana! Nidap! Öldü. Aa, heavy'si var yanında, dikkat. Ah, of,
Abi.
Arkaların...
İrem'i patlattı.
Abi.
Ee, Oktay ölme. Wipe yersek çok uzakta doğuyoruz chat. Orospu çocuğu atamadım mili.
Meli Meli. Aa.
Looks like a
<laughs>
O da öldü.
team wipeout for the Jet Setters.
Aa.
İki takım var hala orada.
They flew into some headwind there.
Keşke gelmeseydim ya.
H S odaklansın. Oğlum oyun hızlı bayağı ya. Vurması zor. Bayağı yani otistik
Oyun gerçekten çok hızlı.
The Jet Setters are back in
diğer oynamak gerekiyor.
Şu cash out'a gider gitmez turretlarınızı koyun ne olur
action. A nifty steal by the Vogues.
Benim hiç alışkanlığım yok.
içeri.
Alışacağım abi.
Scanning for opponents. Throwing sonar grenade.
Sonları çıktı, sola atladı götü olanı.
Aşağı atladı.
Gavat piç.
Koyun turretları içeri.
Nasıl vuramaz ya? Nasıl vuramaz abi?
İçeride adamın turret'ı var.
Turret'ı bırakacağım şimdi. Kırsanıza duvarı. Her yer gaz oldu am. Duvar kırın usta.
Kırdım turret'ını.
Ne oluyor abi, ne oluyor ya?
Bir tane daha varmış. Çalacağım.
Aga war ne kadar kötü bir şey.
Hayır, burada adam. Adam içeride hala. İçeri pusuyor sağda. Gördün içeride.
Ortama bak.
Arkamda tank da var. İki takım var içeride.
Yapma. Senin ananı bir sikerim lan.
The Jet Setters will need to try again. Team wiped.
Cidden.
Team wipe mi yedik?
Yep, they're out of fuel for now.
Ya yedik abi vibe.
The Ultra Rares plundered a cash out.
Moving to cash out station C.
İki takım fightlıyor da bize yaramıyor ki bu anlamda.
Abi burası kıramadık ya burayı, o verdirtti ya. Yani son
Evet evet.
The Jet
Ben...
anda atlar mıyız ruh hastası gaming?
Setters are re-entering the arena.
Yok.
Önümüzde adam var. Bence takım wipe'layalım. Tamam verdik, takım wipe'layalım aga.
Outgoing sonar check.
Aa, hello mister Fuck my
Vermeyeceğiz.
Aşağı düş.
sister.
Verdik.
God damn.
Making it look easy.
Verdik.
Cash out for the Ultra Rares.
Eleman yok. Çocuk öldü burada. Gidelim abi Volt üçe. Birini duyuyorum. Biri öldü. Bir tane daha var.
Nerede?
Benim olduğum konum. Di- diğeri siktirdi gitti.
There's a new vault to fight for in the arena.
Volt'a gidelim İrem tek.
Bence Vault fight'ına girmeyelim. Ne diyorsunuz?
Abi savaşalım ya.
Bu önümdeler.
Savaşalım mı?
Hayatım geri çekil.
Jump zone here.
Altında eleman Volt'u alıyor. Açıyor daha doğrusu.
They're trying to leave their mark. They're unlocking Vault three.
Low H P. Çok iyisiniz.
Help.
Elemana bak, kaçacak aklı sıra amına koyayım.
Geldim.
Bir tane daha, bir tane daha.
Karşılık veriyoruz rahat.
O da low H P.
Sonar. Yukarı çıkarsak sikebilirler. İçeride takılıyorum.
Aldım.
Chat iyiyiz değil mi abi, kazanacağız.
D'ye götürüyorum arkadaşlar.
Götür götür götür.
Şunu atlayayım.
Arkanızdan R P G geliyor.
Uzağa
Abi yarrağımı
Sana
atladılar galiba.
yiyelim.
roketle kovalıyor, götü olanına bak.
Amını sikeyim. Az kalsın ölüyordum.
Arkam.
Siktir git, senin ananı bacını ikiye ka-
Bizimle gel aşkım, öldün.
Sedo bence taret bırak. Evet ben taret işinde
Taret.
The teams better keep their heads in the game, June.
pek yokum değil mi abi?
We just reached the midway point.
Orospu çocuğu beş lira almış abisinden beni bıçaklamaya gelmiş ya.
The Jet Setters are about to take off.
Taret koy abi.
Cash out started.
Tamam doğdum, geliyorum. Çatıdalar.
Initiating a scan.
Low H P öldü.
Ken çıktım, bir tane daha çıkıyorum.
Helalsin. Burayı kırdılar.
Yanımda. Aldım. Çok low'um.
Senin pusu atan yukarıda öldüm, bir tane light var.
Bana can verirsen senin de canın oluyor. Üstündeyim.
Size geliyor, tepeden atlayacak, tepeden
Öyle bir şey yok amına koyayım.
Benim
atlayacak.
Nereden sallıyor?
canım full olduğu için gelmedi.
Tepenize dikkat edin.
Chat seyir zevkine ne diyorsunuz? Oyun akıyor. Oyun akışta yani, onu söyleyeyim.
Ne oluyor abi?
Geldi stunladı. Stun attı abi.
Oynaması çok keyifli.
Low. Öldü mü? Nice. Beni kaldır.
Aga ben doğdum. Helal lan. Bizim çocuklar. Jump pad'le mi geçeceğiz orayı?
Onu düşür işte aş.
Nasıl geçeceğiz?
Düşürme aşağı işte amına.
Düştü aşağı.
Tarıt atamadım hala.
Tarıt tarıt tarıt.
Tamam tarıt atıyorum şimdi. Game... Sonar çıkıyorum.
The Vogues are facing some hardship. Just one courageous
Üste üste.
Ne o? Tarıt mı?
contestant left.
Tarıt evet. Heal lazım.
Ya gelemiyorum sana.
Benim tarıt sikişte. Lol.
Üstten ateş ediyor.
Üst.
Low beş alt.
Üst çok dolu.
Alt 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 alt.
Üste siktir et. Üstü siktir et. Bozalım abi. Çalmayı bozalım.
Öldüm ben, öldüm öldüm öldüm. Gu'yu yakısan, yaksanıza, Gu var orada. Benim sol üstte.
Yakıtım yok.
Yukarıda. Doğdum. Çok iyisin. Ya sen siktir git, ne yapıyorsun amına koyayım ya.
Çalıyor. Çalanı öldür.
Öldüm.
The Ultra Rares will
Üst.
Üstte hala adam.
need to try again. Team wiped.
Bir can üstteki.
Bence dayanın abi, ölmemeye çalışın.
Bence de.
Alırız çünkü daha çok az kaldı.
Sonar bırakacağım.
Üstteler geliyorlar.
on saniyem var doğmaya.
Flash attım.
Çalıyor çalıyor çalıyor.
Çalıyor çalıyor çalıyor.
Çaldırmadık. Easy.
Öldü. Ölme abla.
Aldık biz de biz de biz de.
Çaldırmadık.
Abi ölme.
Çalıyor abi.
Ah hayır.
Bizde mi?
Final whistle and the result is in.
Hayır.
Ya.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Huh.
As we power down the simulation and our contestants unplug, let's take a moment to applaud
Anne.
Betler dağıtılsın, hemen dağıtın betleri.
our new rising stars.